Bir de şöyle bir şey var. Şimdi son birkaç günkü şeye hem yani Deniz'den ve senden aldığım böyle bir yansıtmayla gideyim. Şimdi ayın 16'sında, birkaç gün önce 16'sında Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan bir konuşma yaptı. O konuşmada birkaç mesaj verdi. Bir tanesi dedi ki enflasyon istediğimiz seviyede değil maalesef.
Değil.
Sonra dedi ki yine aynı konuşmada kurumlar kendi işlerini yapmalı. Şimdi bu doğrudan Merkez Bankası'na bir eleştiriydi. Neden? Çünkü Merkez Bankası, işte Deniz okudu, Merkez Bankası'nın onu özetlersek, yani mealini çıkarırsak iki görevi var yani. Aslında tek görevi enflasyonla mücadele de o çerçevede Türk parasının değerini koruma da o şeye giriyor. Şimdi oysa Merkez Bankası Başkanı geçtiğimiz haftalarda ne dedi? Biz artık enflasyonla mücadeleyi bıraktık, cari işlemlerle uğraşıyoruz dedi. Halbuki yani sen bu işin uzmanısın. Yani cari işlemlerle uğraşma hazinenin daha çok işi.
Estağfurullah derim.
Yani herkes kendi işine baksa daha iyi yapacağız demek istedi aslında.
Sadece yani öyle değil aslında, doğrudan cari açığı kapatacağız ve bundan sonra dolar kuru istikrara kavuşacak gibi bir yorum yaptı.
Tabii tabii.
Hazine Bakanı da dedi ki cari açığı kapatmak hükümetin görevidir.
Evet. Evet.
Merkez Bankası'nın değil.
Yani işte bu 16
Bir yetki, bir görev karmaşası var kesin.
var. Şimdi onun
Ama işte bu görev karmaşası eninde dönüp dolaşıp şeye mi geliyor? Tek kişinin ağzından çıkan şeylerle.
Tam olarak öyle.
tabii tabii.
Evet, yani bunun çok açık şeyi bu.
Hayır yani işte 16'sında bunu dedi. Hazine Maliye Bakanı. 17'sinde o grup konuşması işte Cumhurbaşkanı'nın AK Parti grubunda işte faizi savunan bizden değildir gibi bir şey. Onu da Lütfü Elvan'a bakarak söyledi. Sonra herkes alkış kıyamet. Lütfü Elvan, bir kişi daha var alkışlamayan.
Lütfen ben alkışlamadım.
Hemen önünde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık, ama o telefonuyla oynuyordu.
Şimdi Murat oraya geleceğiz. Murat oraya geleceğiz.
Telefonuyla bir şey yapıyordu ondan yani.
Orası çok önemli bir şey. Önemli bir konu. Yani Cumhurbaşkanı'nın o açıklaması ve ardından Lütfi Elvan'ın alkış yapmaması. Onun biraz sonra bandı da var ve onun üzerine epey konuşacağız. Hatta ondan sonra ne olacak onu da konuşacağız ama asıl kamuoyunun çok merak ettiği bir şey var. 5 dakika gecikti Merkez Bankası'nın bu faiz kararını açıklaması. Yani bu çok olağan dışı bir durum. Yani şimdiye kadar herhalde bu kadar Çiğdem, sen bu işlerin içindesin, geciktiğini bilmiyoruz.
Tam bununla bağlantılı bir şey söyleyeyim. Eğer Merkez Bankası bağımsız olsaydı şu saate kadar o 5 dakikalık gecikmenin neden olduğunu Merkez Bankası açıklardı.
Açıklamıyor.
Açıklamıyor.
Peki ne oldu? Yani şimdi <laughs> buradan bir gönderme yapayım. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu.
Gibi bir durum çıktı yani. Bir şey oldu o 5 dakikada. O 5 dakikada gecikme oldu ve o 5 dakikadan önce konuştuk işte. 5 dakikadan önce döviz, dolarda bir düşüş var değil mi? 5 dakika.
Şeyde başladı. Sabah Çiğdem Hanım daha iyi takip etmiştir belki.
Evet.
Sabah saatlerinde başladı.
Sabah saatlerinde başladım.
O gün karar açıklanacak. Şimdi dolar bir gün önce 10.90'lardaydı. Ha 11'e gitti gidiyor derken sabah 10.40'larda.
Evet.
10.40 10.50 arası gitti geldi. Ben çok yakından <laughs> takip ettim o gün dakika dakika ne oluyor diye.
Evet, bu arada bir hatırlatma yapayım.
İlgi alanıma girdiği için.
Maaşını dolarla mı alıyorsun Nevşin?
Hashtag'imiz orta sayfa.
Maaşımı dolarla <laughs> aldığım için.
Arkadaşlar etiketimiz orta sayfa şu anda 1 numarada. Şu anda izleyicilerimiz ilgi göstermişler.
Yorumları da takip edelim bakalım.
Buradan teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar.
İzleyicilerimiz sağ olsun.
İzleyicilerimiz sağ olsun ve buradan bekliyoruz. Ben ara ara oradan gelen mesajları da okuyacağım Twitter'dan. Evet, bu 5 dakikada Çiğdem açıklanamayan bir durum var. Yavaş yavaş Nevşin de söylediği gibi düşüşte olan dolar o 5 dakikada hala düşüşte. Sonra Merkez Bankası 16'dan 15'e düşürüyor ve birdenbire dolar
Evet.
10.70'e fırladı.
önlenemeyen bir şekilde 11'lere geliyor. Şimdi bu 5 dakika içerisinde ne oldu bir? Bir de kamuoyunun merak ettiği bir şey var. Bu 5 dakika içerisinde bu bilgiyi alıp acaba bir yerden bir kredi alıp hiç cebine dokunmadan oradan bir dövize yatırıp yüklü miktarda dolar alan buradan parsayı götürdü mü?
Evet.
Yani kamuoyunda tartışılan şu: TLZ'delerle dolarzadeler durumu var. Yani bu 5 dakikanın dolarzadelerle ilişkisini bunu nasıl açıklarız?
Valla ne olup bittiğini şu anda tam olarak bilmiyoruz. Ancak tahminde bulunabiliriz. Yani bunun teknik bir aksaklık olduğunu söylemek mümkün.
Bankacılık çevreleri öyle diyor.
Bankacılık çevreleri öyle söylüyor. Ya da işte karar sonrası kaleme alınan metinle ilgili hazırlığın biraz sarktığı ve uzadığı, wording dedikleri bu kurgulanması, tamamlanması ile ilgili bir gecikmeden söz ediliyor. Ama sebep ne olursa olsun, teknik ya da başka bir sebep, bunun izaha muhtaç bir tarafı var. Çünkü aksi takdirde bu içeriden öğrenenlerin ticareti olarak adlandırılan sermaye piyasası mevzuatında insider trading kuşkusundan kurtulunamaz. Ve bu da bence çok ağır bir durum.
Fakat Çiğdem Hanım o 5 dakikadan da bağımsız. Hani o 5 dakika konusunda ben de piyasacı arkadaşlarla konuştum. Hani yani şunu hatırlattılar bana. Dediler ki ya orta vadeli planı bile hani geciktirdi bu ekip, ona bakacak olursak hani falan.
Haftalarca hem de. Evet, evet.
Şimdi ama şöyle bir şey var. Bu sefer faiz açıklanmadan o sabahki hareketlenme, hani o 5 dakikadan bağımsız.
Evet.
Niye düşüyor, niye çıkıyor? Şimdi 200 baz puan indirecek diye bir beklenti vardı. Ondan bir düşüş oldu dendi.
Evet.
Sonra herhalde eğilim değişti dendi. Fakat biz bir önceki ayda da benzer şey yaşamadık mı? Bir öncekinde de benzer şey yaşamadık mı?
Yaşadık.
Yani her seferinde Merkez Bankası bu faiz kararını açıklamadan önce dolar bir aşağı geliyor. Bir şeyler oluyor, sonra fırlıyor. Yani bu normal bir durum mu?
Bir öğle saatlerinde, hayır hiç normal değil.
Değil mi?
12.20 ile hatta 14.30 arasındaki bir zaman diliminde değil mi?
Evet. Evet. Yani ilk kez yaşadığımız bir şey de değil.
Düşmesi ve yükselmesi.
Her seferinde yaşadığımız bir şey ama evet.
Birileri oynuyor. Birileri yüklü miktarda oynuyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dedi ki işte bu beşli çete dolar elinde tutuyor, onlar oynuyorlar. Yani elinde dolar tutanlar doğru ama onlar sadece beşli çete dediği yani şey değil herhalde. Erdoğan'a yakın beş müteahhitlik şirketi, inşaat müteahhitliği şirketi değil herhalde, başkaları da var.
Peki Merkez Bankası bu bağımsız araştırma grubu, Merkez Bankası'na bağlı bir araştırma grubu var. Bu 5 dakikada neler yaşandığını kamuoyuna paylaşması gerekir. İstese ulaşabilir. Bu 5 dakikada ne oldu? Hangi sistem hatasıysa sistem hatası ya da başka bir şeyse başka bir şey.
Şimdi orada sistem hatası olmasının, özür dilerim,
Elbette. Yo, rica ederim. Denetim kurulları ne için var? Tam da aslında bunlar için var. Bunları araştırmak için var. Teftiş kurulları, denetim kurulları. Belki hemen çözülecek bir şeydir. Belki biraz daha odaklanarak zamana ihtiyaç duyan bir araştırma olacaktır ama öyle ya da böyle hiç değilse, yani hemen şu anda onun gerekçesini açıklayamıyorlarsa bile bu konuda bir inceleme ve bir çalışma başlatıldığının taahhüdünde bulunulması gerekiyor.
Öbür türlü bir gayri ciddi bir durum ortaya çıkıyor aslında, değil mi?
Gayri ciddi ve kuşku verici bir durum ortaya çıkıyor. Haksız kazançlar konusunda özellikle.
Evet.
Yani çünkü bu faiz indirimi kararları zaten ücretleri, maaşları eritiyor. 84 milyonu zaten, yani çalışan kesimleri, emekçileri, yoksulları daha da yoksullaştırıyor.
Bir şey soracağım.
Hal böyleyken bir de bu gecikme var. Dolayısıyla mutlaka buna bir açıklık getirilmesi gerekiyor.
Geçen haftalarda bir şart koştular işte. Eskiden 7-8 bin doların üzerinde bir <coughs> işlem yapıldığında kimlik soruyorlardı. O limiti kaldırdılar.
100 dolara indirdi.
100 dolara kadar. Yani dolayısıyla Türkiye'de döviz alıp satan herkesin kimliği oraya kaydediliyor değil mi?
Evet, kaydediliyor.
Dolayısıyla da bu yani o bahsettiğimiz 5 dakika içinde ya da o gün hani doların 1.36 10.36'ya düştüğü andan yükselişine kadar kimlerin işlem yaptığı tespit edilebilir herhalde, değil mi? Yani herkes Tahtakale'den,
Döviz büfeleri açısından, yetkili müesseseler açısından öyle. Evet, 100 dolara yeni indirildi zaten. Yani
Ama orada da Çiğdem diyor ki işte Merkez Bankası ne kadar bağımsız tartışıyoruz ya. Bunun denetim kurulu var. Her kurumun bir denetleme kurulu var.
evet.
Üstelik özerk olduğu iddia edilen bir kurum ama saklıyorlar.
ama hayır, şimdi saklarsınız da sonra ortaya çıkmaz mı? Gazi Erçel'in başına neler geldi 2001 krizinde?
İstenirse tabii ki çıkar.
50 bin dolardı.
Yani yeter ki bu yönde bir irade gösterilsin.
Tabii. O kadar.
Evet. Peki şimdi bir de tabii olayın bir başka boyutu var. Bu faiz kararı alınmadan önce pazartesi günü AK Parti'nin MYK'sı vardı. Galiba bu iş orada da gündeme geldi. Öyle görüyoruz. Yani bize gelen duyumlar o yönde değil mi Deniz?
Evet, doğrudur.
Yani AK Parti MYK'sında ne konuşulmuş? Senin duyduğun bir şey var mı? Birazdan Murat'a da Çiğdem'e de Nevşin'e de soracağım.
Şöyle yani bir kere Nurettin Canikli bir şey vermiş. Murat Bey de yazmıştı yazısında. Bir sunuş yapmış.
Sunuş.
Orada işte ekonomik durumun muhalefetin yansıttığı kadar kötü olmadığını anlatmış. Aynı Cumhurbaşkanı'nın Temel Karamollaoğlu'na söylediği gibi. Daha sonra evet yani biraz sıkıntılarımız var, zorluklara katlanacağız ama bunlar aşılmayacak zorluklar değil demiş. Dolayısıyla da faiz indiriminin öyle Türkiye'nin başına çok da ciddi sıkıntılar açmayacağını anlatarak AK Parti içinde farklı düşünenleri ikna etmeye çalışmış. Çünkü şuradan biliyorum, Lütfü Elvan'la birlikte bir yetkili daha AK Parti'den Cumhurbaşkanı'yla görüşmüşler ve en azından bu para politikaları kurulu toplantısında pas geçelim.
Bir de tabii şu boyutunu da hatırlatayım. Yani AK Parti içerisinde iş insanları var. Ticaretle uğraşan insanlar var. Ya bir yandan parlamenterlik yapıyorlar, bir yandan iş insanlığı ve dolayısıyla görüyorlar. Yani aslında piyasanın reel durumunda görüyorlar ve sanıyorum Nurettin Canikli'nin ikna etmeye çalıştığı grup hiç de öyle azımsanacak bir grup değil yani.
Ya genel olarak Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın çizgisinde olanlar şunu söylüyorlar. Biz cari açığı azaltacağız. Önümüzdeki 5-6 ay içinde bu faiz indirimleriyle birlikte. Sonra bir istikrar oluşacak döviz kurunda. Ama mesela bugün bir AK Parti yetkilisiyle konuştum.
Cari açığı ihracatı teşvik ederek azaltacağız diyor. Birazdan Murat'a da bir Nurettin Canikli ile ilgili bir şey soracağım.
Öyle olduğunu düşünüyorlar. Ama şöyle bir şey var. Bu bana ait bir ifade değil. AK Parti'de yetkili, işte etkili bir ismin ifadesi. Ama o istikrarı biraz pahalı o istikrara biraz pahalı ulaşacağız dedi. Yani 14, nerede istikrar sağlayacağız? 14'te mi, 15'te mi? Hani
Bedeli öyle kolay şey olmayacak.
dolar hani şimdi böyle çıkıyor. İstikrar dediği düz çizgi. O düz çizgiyi nerede yakalayacaksın? 13'te mi, 14'te mi, 15'te mi? Tamam, eninde sonunda yakalayacaksın ama 8'de yakalamak var, 15'te yakalamak var. O nedenle de AK Parti içinde de bu faiz indirimlerini özellikle de ben iddia ediyorum, aksini düşünüyorsa bağlansın, söylesin ya da bize mesaj iletsin.
Bağlanması, mesaj atsın.
Ha, mesaj atsın.
Çünkü formatımızda bağlanma yok.
Ben Lütfü Elvan'ın bu faiz indirimine karşı olduğu kanaatindeyim. Bilgiyle de söylüyorum bunu. Hatta orada da çok büyük
O çok zaten o belli bir şey. Biraz sonra bir bandımız var. İşte o bahsettik. O kesin yani öyle görülüyor.
oyunlar oynandı. Yani önce şöyle bir şey yayıldı. Ben Ankara'da duydum. Ya bütün bu dövizdeki sıçramalara rağmen Merkez Bankası Faiz indirimine devam edecek. Üstelik öyle 0.5 puan vesaire falan değil. 2 puan, 3 puan daha indirecek diye.
Cumhurbaşkanı zaten az sonra izleyeceğiz. Ben burada oturduğum sürece bu koltukta faiz düşmeye devam edecek dedi.
İşte benim anladığım
Yazılı açıklamada da var zaten.
Lütfü Elvan'la bir AK Parti yetkilisi Cumhurbaşkanı'nı ikna etmeye gittikten sonra hatta Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklama yaptı.
O AK Parti yetkilisi şu anda bir yönetici vasfı mı var?
Tabii.
Yani partide mi yönetici?
Yani iki kişi gitmişler, evet. Ekonomiyle ilgili bir yetkili.
Hı hı.
İsmini ben de bilmiyorum. Yani iki kişi gittiklerini biliyorum.
Ha, anladım.
Ve Cumhurbaşkanı'nı ikna edememişler. Hatta Cumhurbaşkanı çıktıktan sonra dedi ya, kendi arkadaşlarımız da faiz indirimine karşı çıkıyor, niye çıkıyorlar anlamıyorum diye. Kendi arkadaşlarından kastettiği şey zaten büyük ihtimalle Lütfü Elvan. O nedenle de şu anda herkes şeyi tartışıyor. Saatler 2'yi gösterdiğinde resmi gazete yayınlandığında Lütfü Elvan gidecek, yerine yardımcısı.
Şimdi ona geleceğiz. Bence hiç izleyicinin beklentisi var. Ona geleceğiz ama Nurettin Canikli'den söz açılmışken Nurat, şimdi Nurettin Canikli bir anda diyor ki hayır, yani ikna etmeye çalışıyor. Bu faiz indirimi o kadar da kötü bir şey değil diyor. Ama şimdi bugün akşam saatlerinde biz bu programdan önce toplandığımızda da sen Nurettin Canikli ile sanıyorum bir yazışma yaptın.
Şöyle oldu, şöyle oldu.
Ve benim oradan alt cümleden Çiğdem daha hakim teknik konulara ama pek öyle görmedim Nurettin Canikli'yi.
Şimdi onu izah edeyim.
Biraz açsana bunu bize.
Bugün yazımda işte Nurettin Canikli'nin de diğer ekonomi kurmaylarıyla birlikte hani ismini geçirdim. Şu görüşteler diye. Şimdi o görüşte olanlar o görüşün ne olduğunu açıklayacağım. Çünkü danışmanı aracılığıyla yazılı bir metin gönderdi bana Nurettin Bey. Orada diyor ki bu döviz kuru ile, şuna okuyorum, döviz kuru ile yatırım ve istihdam arasında bu söze edilen türden, yani sözü edilen ne, onu bir izah edelim. Şimdi şöyle bir anlayış var.
Cari açığı azaltmak.
Tabii ama onun alt, yani kırımlarına baktığımızda şöyle bir şey geliyor ortaya. Efendim döviz kuru gitsin, hani yükselsin.
Yükselsin.
Ondan sonra ihracat kolaylaşsın.
Enflasyon da çıksın.
Enflasyonu sonra düzeltiriz. Çiğdem, sonra düzeltiriz enflasyonu. Yani hep düzelte geldik. Enflasyonu sonra düzeltiriz. Bırakalım şimdi enflasyon gitsin. Döviz kuru şey olsun, yükselsin. İhracat kolaylaşsın. Çünkü ihracatla satıyoruz. İşçi ücretleri de reel olarak düşecek. Dolayısıyla biz hani daha çok ihracat, enflasyon düşer.
Türkiye ucuzlasın hocam, Türkçesi yani.
Şimdi Nurettin Bey diyor ki
Türkiye ucuzlasın.
Aynen öyle.
yok ben bu görüşte değilim. Zaten diyor bu model hani ancak milli geliri 1000 doların altında kişi başına ülkeler için geçerlidir. Ben bu görüşü şey yapmıyorum diyor, savunmuyorum diyor.
Paylaşmıyorum diyor.
Paylaşanlar Var mı? Var. Bunu biliyoruz. Yani ama burada Canikli ya ben bunda değilim, bu yanlıştır zaten diyor. Yani bunu destekleyecek bir şey yoktur diyor. Dolayısıyla Doğan senin söylediğin gibi yani bir ortada durum var. Şimdi bilimsel diyor ki böyle bir bilimsel veri yoktur diyor. Böyle bir bilimsel kanıt yoktur diyor.
Ama şöyle bir şey var.
Ama bu çelişiyor genel tutum.
Deniz'in işte çelişiyor. Deniz'in söylediği AK Parti içerisinde birilerini ikna ederken başka bir tez savunurken burada benim gördüğüm kadarıyla faizi düşürmenin çok da katkısı olmadığı.
İşte ben de onu söylüyorum canım yani. Şöyle bir şey aslında şöyle bir görüşte var ya, yani bir ithal malları da tabii dövizle alınıyor. Oradan bir üretimi aslında belli istendiği kadar artırmayacağı söyleniyor. Yok o da o kadar etkili değildir diyor Canikli.
Çünkü ara malzemenin ithal edildiği ve dolayısıyla da maliyeti arttıracağını söylüyor.
Ya enerjiyi ithal ediyoruz.
İhracat için kullandığın ara malı ithal ediyorsun ve orada
Hepsi.
Evet. Ve ona da bağımlısın.
bağımlısın ve orada fiyat esnekliğin yok.
Aynen öyle.
Evet.
Peki o saraya giden Lütfi Elvan'la birlikte giden ismi biliyor musun Deniz?
Yok yani sordum ama öğrenemedim. İki kişi gitmişler, ikna etmek istemişler ama Cumhurbaşkanı'nı ikna edemeden dönmüşler.
Hı.
Büyük ihtimalle o grup toplantısındaki
Acaba Lütfi Elvan'dan mı böyle bir talep gelmiş? Ya ben ikna edemiyorum bari sen bana destek ol birader falan demiş midir?
<laughs> yok sanmıyorum. Ama netice itibariyle bir çaba var. Yani ekonomiden anlayan birileri, şimdi Lütfü Elvan uzun zamandır ateşten gömlek giymiş. Yani göreve geldiği günden bu yana Naci Ağbal hele alınıp yerine Şahap Bey geldikten sonra resmen ateşten gömlek giymiş vaziyette ve ben duyuyorum mesela AK Parti yöneticileriyle yemeklerde vesaire sohbet ederken bir şeyler yapacaksanız yapın artık taşıyamıyoruz gibi serzenişlerde bulunmuş. Bunu yani bizzat birinci tanıklı
Ya şu çok açık zaten. Bu alkışlamama olayı var ya. Yani alkışlamama olayı ya ben artık ne olur beni
ya o
Hadi
alın,
insan ama
gelelim. Çok çok girdik.
affedin ya da neyse <laughs>
Ben biraz böyle
ya o insan, ben
artık beni alın ya.
ben şimdi biraz
o konuda biraz farklı düşünüyorum. Bence insani bir şey o sırada dalmıştır.
Deniz öteliyim dedim ama konu dönüp dolaşıp
Üstündeki yükün şeyindedir.
Çok iyi niyetlisin.
oraya geldi.